Arkadaşlar herkese iyi günler. Hearts of Iron 4 Great War modu Almanya serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son biz üzere Hollanda'yı da topraklarımıza katarak artık Büyük Savaş'ın çıkmasını biz başlatacağız. Çünkü Osmanlı Birinci Dünya Savaşı, Birinci Balkan Savaşı'ndan kurtarmak için Sırbistan'ı yıktığımız için normalde Sırbistan, Avusturya, Macaristan İmparatorluğu veliahtını vuruyor. Sırbistanlı bir ne diyelim milliyetçi bir vatandaş vuruyor. Ama şu an Sırbistan bizim papıtımız. Daha doğrusu Avusturya'da da araları çok iyi. Herkes araları şu an çok iyi. Çünkü bizim birliğimizde Central Power'da. Onun için bir Dünya Savaşı öyle çıkmayacak demek ki. Bizim savaş açmamız da çıkacak gibi gözüküyor. Şimdi şu sınırları bir daha bakayım ben. 20 kişi Lüksemburg için duruyor. 23 tane full topçu var burada. Onlar da Belçika için. Buraya bir işte 35-40 kişi yapmak lazım burayı. Biz buraya 10 tane emir vermişiz. Bunu bir 17'ye çıkartayım. 40 kişi olsunlar. Topumuz var. 42 kişi Fransa sınırını tutuyor. İtalya cephesinde ise 23 tane dağcı var. Başka dağcı basabiliyoruz mu? Kaç tane basabiliyorum? 2 tane. 25 olur. İşte basılsın bu da. Yani 1917'den önce savaş açmak gerekir. Niye? Çünkü 1917'de bildiğiniz üzere Lenin'in ayaklanmasını sağlamak lazım. Özellikle Minsk'e girerek. Doğu sınırımızda da şöyle 30 tane ağır topçu kuzeye doğru ilerleyecek. 69'u genel merkez Varşova ve ilerisine doğru giderken 40 kişi de Avusturya sınırından gidecek. Avusturya'nın doğudan bir sıkıntısı yok. Çünkü her yere hem biz garnizonluyoruz. Kıyılar dahil. Şurayı almamışız. 8 kişi gerekiyor. 86 var. Kıyılarını da biz koruyoruz. Yani doğudan Avusturya'nın hiçbir asker sevk etmesine gerek yok şuraya. Bu arada Hicaz, Osmanlı ve Katar bizde olan saldırmazlık paktını sildiler. Niye kaldırdılar bunu? Çünkü Sırbistan ve Yunanistan'a karşı Osmanlı bileniyor. Şu Hollanda'ya, Netherlands'a bir military love falan verelim. Ayrıca şurada da toprağımız var, Hollanda'dan geldi. Orayı yürüttük. Şuraya da bir 30 tane asker atmak gerekecek. Hatta onu da yapalım bir. Ya da 40 asker yapalım.
38 olsun. Ya da dur ya. 50 olsun. Ya da 60 ol hatta. 60'ı tabii 60'ını da buraya yollayacağım. 30'unu buraya yollayacağım. 8 tanesini Fransa sınırına, geri kalan 20 tanesini de İtalya sınırına yollayacağım. Sırf dağcılarla olmayacak demek ki bu iş. Bir de şu adada varmış demek ki bir angutluk. Şurada bir liman atayım da oraya da 2 kişi yollarım. Kaynak olarak hiçbir eksiğimiz yok zaten. Şu an sadece askerlerin basılması beklenecek. O da belli bir süre alır yani. Uçak olarak da en son ne yaptığımıza bakalım. Şunların atağını kaldır. Şurada egzersiz yapanlar vardı, evet. Burası duruyor şu an sadece uçaklar. Başka hiçbir yerde uçağımız yok mu bizim? Toplam kaç uçağım var benim? 800 tane. Tamam. Burada 272 tane. Burada da 300 tane var. 200 tane daha olması lazım. Ha, o da burada var. Evet. Şimdi buraya 10 tane. O iyi oldu bu. Çıktı. Bunlara hemen bir antrenman verdirelim birine. Sonra bunları dediğim gibi şuraya yollayacağız. Bir araştırmamız daha geldi. Şuradan gidebildiğimiz bir yer var mı? Teknoloji olarak gidemiyoruz. Silahlar 273 gün diyor. Support ekipmanlar 290 gün. Tankı zaten çıkartıyoruz. Top 243 gün, daha çok var. Şuraya gitsek 101 puanım var. 273 gün, 330 gün. O zaman silaha gidelim 273 günde. Silahlarımız gelişsin. Anti-French polisi geldi. Buradan ilerleyebileceğimiz bir yer yok. 1917'den önce ilerleyemiyorsun diyor. Şimdi artillery effort falan yapmak işimize yarar mı? Anti-Sırbistan, Bifrant, Bulgarya. Bulgaristan zaten benim yaptım. Alberam Nasyonalizm ülkeyi ikiye bölüyor. Şu şeye gidelim. Aircraft Production'a gidelim. Orada bu limanlar ne alemde? 49 tane gemi var. Bir tane daha geliyor 50. Konvoyu salla. Ama konvoy bir tane artı değil mi? Evet. Konvoy kalsın. Submarine'ler var. Sen 4 taneyi şu mavi 20'ye ver. Tamam. Sen zaten çok hızlı çıkıyor submarine'ler.
Meksika'da iç savaş bir daha çıktı. Meksika'da iç savaş çıkıyor. Sonra demokrasi kuruluyor. Sonra bir iç savaş çıkıyor. Bir tane general juntayı kuruyor. Yani askeri yönetimi kuruyor. Bizim şu araştırmamız vardı. Ekstra 200 gün varmış. Ekstra şey açacağız. Fabrika açmak için. Şurayı bir 5 diyelim. Buraya 30 adam gelince burası karşılamaz. 6 yaptık hatta. Limanda artı 4, 6, 6 yapalım. Bu adamlar gelince oraya hemen gitmeleri lazım. Yine bir liman çıktı. Destroyer çıkmış orada. Destroyer'dan da bir tane aynı 20'ye ver. Bir tane liman boşta. Kom yapsın yani. Boş durmasın desem. Ya da submarine yapsın ya o da. Yer yok yapılacak ama şuraya atsın. Hatta şöyle yapayım. 6 yukarıda 5 aşağıda. Gelirse de yukarı gelsin limanlar. İkisi bir arada yapsınlar. Destroyer değil ama. Yanlış yaptık. Heh, Submarine'de olacak. Bir araştırma daha geldi. Light tankım çıktı. Tank üretimine geçemem herhalde şu an. Arkadaş hiçbir yerinde fabrika yapabiliyorum ne bir şey. Buradaki havalanları da 5'lendi. Burası 4, burası 3. Yani o yeni fabrika açacak şey gelene kadar, araştırma gelene kadar hiçbir şey yapamıyorum. Çok hızlı büyüdük çünkü ve savaşa da girmediğimiz için büyümemiz durmadı. Sürekli bir şeyler yapıyoruz yani. Şuradaki huzursuzluklar azalmaya başladı. Destroyer. Bir dakika. Bu yeni olan değil mi? Evet. Sen şimdi bu 4 taneyi şu 20'ye ver. Sen de bir taneyi aynı 20'ye ver. Ekstra bir tane de submarine vardı. Onu da şu abiye bir general verelim. Amiral verelim. O da artık kaç tane çıkartabiliyorsa o birliğe versin. Orada yeni adamlar çıktı. Kimler çıkmış? 2 tane dağcı mı çıktı? Evet. Bu da aynı kişiye gitsin antrenman için.
Başka çıkan ne var? 7 tane daha top çıktı. Onu da buraya ver. Yol mol mu yapayım, ne yapayım bilmiyorum ki şu an. Hava savunma sistemi kuramıyorum. Şuraları fullledik zaten. Bizi aşamazlar oradan. Fransa tarafına ilk başta saldırmayacağım. Rusya'da Lenin ayaklanınca daha sonra saldıracağız şeye, Fransa'ya. Burada Amerika en son faşist olmuştu. Olmamış mı? Olmamış. Rus Parti popülarite yapalım. Biz niye böyle faşist oldu diye hatırladık. %32. Amerika girmeden Fransa'yı paket yapıp bize şey sunuyorlar. Barış Anlaşması. O barış anlaşmasını kabul edeceğim. Doğu'ya gerekli sistemi kurduktan sonra Lenin kurmuş olduğu kuracak Sovyetler Birliği'ni kuracak. Sovyetler Birliği'ne saldırıp orayı indireceğiz. Oradaki fabrikaları falan ele geçirip daha sonraki işimiz artık Rusya'yı doğudan gelecek tehlikeden kendimizi koruduktan sonra tekrar bu sefer batıya dönüp Fransa'dır, İngiltere'dir. Yıkabilirsek hepsini yıkacağız. Belki de İngiltere çıkartmasıyla uğraşmamak için belki orada şey yapılabilir. İngiltere'yi de buslayıp faşist yapılabilir. Şu an 900.000 benzinim var ki benzin yapabilecek yerim yok. Gel şuraya yapabilirim gel. Yapamaz mıyım? Yapamıyorum. Şuraya bir liman yapıldı. <clears throat> Ne yapalım bari bunları yapayım. Hiçbir şey yapamadığıma göre. Şunlar da ikilik olmuş. Şuraya da iki at. Bu araştırmanın gelmesine kadar 129 gün daha bekleyeceğiz onu. Uçaklarla falan Rusya'ya girip bitirmek lazım bu işi. Destroyer ve bir tane daha submarine. Evet, burası da 50 oldu. Şimdi hepsini sen 10 tane ver oraya. 11 olur. 5 tane de destroyer ver kırmızı bire. 16. Sen de 3 taneyi o kırmızı bire ver. Şöyle yapalım. Aslında liman falan yapabiliriz ha. Liman yapacak yerimiz de yok. Her şeyi fulllemişiz abi. Evet, buradaki 60 asker çıktı. Bunu bir tane promotlu general bulmak lazım. Abi sen onlara eğitim yaptır. Sen şunların hepsini şu 23'e ver. 40 tane topçuyla bu abi Belçika'yı çok rahat yıkar.
Fransa destek birlikleri gelmeden Belçika'yı ve Lüksemburg'u yıkmak lazım. Gerçi biz Belçika'ya Justify atınca şey yapmayacaklar. Karışmayacaklar bize büyük ihtimal. Bu dağcıların eğitimi devam ediyor. Sen bu ikiyi de buraya ver. 60 kişi, 62 kişi eğitim görsün. Amerika ne olacak bu 349 puanla bayağı bir faşizme yatkınlaşır. %33. Pardon, yanlış yere tıkladık. Şimdi bunker falan gerek yok ya bunker'a. Buraya 273 gün var. 246. Light Tank 2'ye 1000 gün var. Topa gidelim. 207 gün. Topumuzu geliştirelim. Topçularımızla çok önem veriyoruz şu an. Şu an hatta şey bile yapmıyoruz yani. Light tank'ı çıkartalım ya. Artık silahtan milahtan bir yerden kısacağız. Şu ikisini kaldır. Topa 10 tane fabrikayla başlasın top yapımı. Tank yapımı pardon. Şu motorize araçları sil. İyi bari buraları fullleyelim. Gerçi bu bizim vurmamızı da engelleyebilir. Engelliyor mu? Yok, %80 diyor. Başarırız bu işi. Daha asker basmayacağım. 14.000 tane topumuz var. Şu dağcıların eğitimi geldi mi? Yok, gelmesine az var. Şu dağcıları İtalya sınırına yollayıp sen de şu an 60 tane şey kaldı değil mi? Evet. Pilot Formation. Gemileri geliştirmeye gidelim. Şu an limitli de 8 milyon manpower'ım var. 8,5 milyon. Sağda da 3.7 milyon askerim var. Şuradaki havaalanı var mı başka daha yakın? Şurası var. Buradan Belçika'yı, buradan şeyi vuracağız. Fransa'yı. Şuraya da yollayacağım bir 150-200 tane. Hadi bunu da araştır. 130 gün. Askerlerimiz iyi vursun.
Askerlere support verebilir miyiz? 21.000 supportum var. Ben buraya lojistik ve hastane vermem lazım. Lojistik ne yapıyormuş? Supply'ı eksi 12 azaltıyor. Kullanımını eksi 11 azaltıyor. Organizasyonu düşürüyor. Reliability'si artıyormuş. Production cost'u artı 82. Hastane versem ne oluyor? Kaybı %12 azaltıyor. Evet. Political power'ımız bitti. Amerika %35 oldu sadece. 300 puana. Çok az arttı ya. Submarine ver. 12 olacak. 4 daha 7 daha 19 olacak. Sen de şu 12'ye ver. Political power'ımız kalmadı. Amerika'yı boostlayacak puan kalmadı. Evet, bu egzersizler de bitti. Burada 346 tane şey var. Onları şuraya atayım. Buradan Rusya'yı vurmak için. Evet, bunun egzersiz sistemi kaldır. Şuraya yeni uçakları getir. Şöyle siz de egzersiz yapın. Sizin belli bir kısmınızı İtalya'ya yollayacağım. Belli bir kısmınızı da Fransa'ya veya şuraya yollarım. Askerlerin antrenmanları ne seviyede? Bakalım. Evet, hepsi antrenmanını yapmış. Durdur şimdi. Şimdi buradaki 8 kişiyi <clears throat> Fransa sınırına yolladık. Şunların ikisi de aynı renk olmasın. Bu mesela sarı gibi bir şey olsun. Evet. Şimdi 52 tane askerim var. Bunun yarısını 25 askeri İtalya'ya yollayacağım. 50 kişi olsun. Geri kaldı 27 kişi. Bu 27 kişiyi ve 10 tanesini daha İtalya'ya yollayayım. 60 kişiyle İtalya'dan sağlam girelim. Geri kalan 17 kişiyi de 69. 11'ini şuraya yollayayım. 80 kişiye de alsın. 6 tanesi de Lüksemburg'da 20 kişi var. Bayağı, biz 30 taneyi oraya yollayacaktık. Sen abi 20'sini ver bana. Bu 6 kişiyi de bu 20 kişiye ver. Okey. Bu 26 kişiyi sana vereyim. Ya da sen şeymiş, sana vereyim. Sen trenlerle limana, oradan seni karşıya yollayacağız. 60 60 30 40 26'yı da Surinam'a yollayacağız. Surinam'daki birliklere çakmak için.
Denizde zaten 190 gün diyor. Uçakta 200 gün. 244 gün. Hadi bakalım construction alalım. Sen geldin mi oraya? Seni hemen şu Surinam'a yollayayım. Orada limanınızı falan yaptım. Siz orada şey yapmazsınız. Supply sıkıntısı çekmezsiniz belli bir süre en azından. Surinam birlikleri diyeyim. Niye yapmıyor? Ha. İki tane S'ye bastık. Klavyedeki sorun. Klavyede sorun var. Sil abi. Klavye çalışmıyor. Haydi. Neyse. Surinam olduğunu biliyoruz en azından oranın. Bu isim vermek zaten biraz şey yani. Zevk meselesi. 26 kişi yolda mı? Yoldalar. Hemen endüstri geldiğine göre artık fabrika basabilirim. En azından birer ikişer tane yer açılmıştır. Evet, hemen buraya ben askeri fabrikalarımı basayım. Şunları da bire indir. Bir araştırmam daha geldi. Onu da şuraya vereyim. Surinam birlikleri geçiyor karşıya. Az kaldı. Onları da oraya geçirelim. Önce Fransa tarafına vuracağım. Sonra İngiltere tarafına vuracağım. Savaştan sonra pek burası da kalmayacak gerçi. Yine sadece burası bizim olacak ama olsun. 13'e 13 değil. Klavyenin çalışmaması sıkıntı. 15'e 13 yapalım. Bir tanesini ver buraya. Ha, bu zaten buradaymış. Pardon. Sana bir komutan verelim şöyle. Üçlük vuracak değil de ikilik vuracak. Sen önce Fransa'yı vuracaksın. Şöyle. Sen İngiltere tarafını tut. Fransa'yı vurduktan sonra sana yardıma geleceğiz. Şimdi 2017 oldu. Biz Belçika'ya hemen bir Justify'ımızı atalım. Zaten İngiltere ile Fransa orayı koruyor. <clears throat> Bize onlar da savaş açacak. Şu uçakların egzersizi daha var.
Evet. Liman geldi. Kaç oldu orası? 20 olmuş. 5 tane daha gelecek. Tamam. Yenisine gerek yok. Destroyer'dan değil, pardon. Submarine'den çek. Ver buraya. Sen de 8 taneyi bu ikinci birlik olarak yap buraya. 25-25. Gemi sayımız aslında fena değil. Fransa'yı falan yıkarız. 410 tane gemim var. Çok güçlü olmasalardı. 343 Fransa'nın ama İngiltere'nin <clears throat> zebil gibi gemisi var ya. Çok var yani. Evet. Bu Sparta Popularity Proto-Faşist devam edelim. Buradaki birlikleri de en azından Fransa tarafına full hücum vereyim. 60 kişi, 30 kişi, 40 kişi, 130 kişiyle herhalde Rusya'yı yıkabilir miyiz? Ya Avusturya'da bir şeyler yapsın yani. Tek saldıracağı taraf o taraf. Başka hiçbir tarafa saldırmasına gerek yok. Ben tutuyorum her tarafı. Savunmasını bile biz karşılıyoruz yani. Uçağa gitsem 188 gün uçağa gidelim. Evet, bunların egzersizleri bitmek üzere. Bunları da İtalya sınırına yollayacağım. Gerçi İtalya burayı karşılamaz. 200 tane alabiliyor en fazla. O zaman 2'ye böleriz. 85-51 diye alırız. Destroyer çıktı. Yeni Destroyer'da 6 tane olarak şuraya vereyim. Sarı 1'e verecekmişiz. Sarı 1. Nerede bulacağız biz sarı 1'i? Yok, kırmızı 1 oldu. Şurada. Sen de kırmızı 1'e git. Sen 2 tane oraya çıkar, 25 yap. Evet. Şunlara gidebiliyoruz. Gidelim. Bir araştırma daha geldi. Bunu da diğer uçağa versek. 197 gün ver. Bu uçakları, evet, antrenmanları bittiğine göre klavye çalışmıyor ki durdurabilelim. Siz ikiniz buraya gelin. Tamam, 186 oldu. Artık ne görüyorsan vur. Senin emirlerin yokmuş. Sen de ne görüyorsan vur. Dayı sen zaten ne görüyorsan vuruyorsun. Gemiyi kaldır. 135 taneyi de şuraya yollayayım. Sen ne görüyorsan vur. Sen de aynı şekilde. Ve sen de aynı şekilde ne görüyorsan vur. Buradan bir yeni uçakları çıkartalım. Bunlar da antrenmanlarını yapsınlar. Savaşa dahil olurlar o zamana kadar. Evet.
<clears throat> Şu an savaşa hazırız. 40 kişi Belçika'ya hemen girecekler. Orayı yıkarken buralar tutuluyor zaten. Gerçi İtalya sınırından da gireceğim. Submarine. Ben de 4 tane falan var oraya. Kırmızı 2 miydi o? 2, 6, 6, 12, 16'da 18 yapar. Daha veririz bir şeyler oraya. Fabrika geldi. 2 tane. Silahımı vereyim onlara. 4000 tane silah aslında yeterli olur. Ama silahsız kalmak bu oyundaki en beter şeylerden biri. Artık biraz uçak doktrinlerine gideyim. Aynen. Ah. Şu an 120'ye 111. Bir de bir sürü basılan askeri fabrika var. Dediğim gibi önce burayı yıkmak lazım. Rusya bize savaş açar. Çünkü biz buraya savaş açınca Fransa bize girecek. Rusya da Fransa'yla ittifak olduğu için o da bize girecek. Şu an Belçika Savaşı'nı bekliyoruz. Bakalım ne olacak. Şu an 120 gün var. Bu videoyu burada bitirelim. Ben savaş çıktığı zaman önümüzdeki videoyu açayım. Bu videoyu burada bitirelim. Önümüzdeki videoda direkt Belçika Savaşı'yla action'a başlayalım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek